Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Helin var. Helin geç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 5'i oynayacağız. Şu an level 10'dayız. Bunu sizden önce oynamıştık.
Şu an arkadaşlar boss çok zor. Benim bunda da boss var ha.
Ama arkadaşlar Red Ball 5 bence kolay. Ben ilk 10 bölümünü yaptım yani. Kolay.
Arkadaşlar sen kaçıncı bölümden başladın? O canavarı öldür. Hem sen kaçıncı bölümden başladın?
1.
İşte bir kolaydır. Diğer günlerde çok zor. Arkadaşlar siz bir 61'e gelseniz çok zor ha.
Level 11.
Arkadaşlar sese gel çocuk 11 bölümü geçmiş herhalde. Henüz ona değme. Arkadaşlar dikenli olanlara değmemeliyiz. Anladın? Red Ball coştu. Red Ball coşuyor.
Red
Red Ball coşuyor. Evet arkadaşlar bakın.
reklam çıktığı için durdurduk.
Yo arkadaşlar sıra bende. Sıra bende. Hayır sıra bendeydi.
Tamam oyna.
Arkadaşlar şu dikenli canavarı direkt tekrar sonra buraya götür. Arkadaşlar ben yıldız almadım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya senden daha priyon canavarı öldürdüm. Şuna nasıl gideceğiz? Tamam. Niye gidemiyorum? Gitti. Arkadaşlar bu neymiş? Ya ben bunları almayacağım gerek. Nasıl çıkıyoruz? Tamam çıktık. Evet arkadaşlar şu an sıra Helen'in sırası. Arkadaşlar reklamı durdurdum. Durun be. Reklam bitti. Atladım. Pro. Pro'yum diyor. Ha kesin prosun. Oy çok tatlı ses çıkarıyor.
Ben de oynayacağım.
Al.
Zıplaman lazım bak buraya geldiğinde.
Ha. Arkadaşlar
Reklam.
burada zor, diğer bölümlere geldiğimizde çok zormuş.
Hemen başlıyoruz.
Evet arkadaşlarım benim. Şimdi arkadaşlar oraya zıplayacağız galiba.
Ha, bunu açacak.
Şimdi galiba o kutuyu alacağız.
Zorluklar başladı.
Ne?
Zor olmaya başladı.
Şimdi arkadaşlar şu kutuyu. Beden arkadaşlar. Arkadaşlar boss'a galiba az kaldık. Arkadaşlar galiba boss'a az kaldık. Arkadaşlar bir şey soracağım. Galiba boss'a az kaldık. Değil mi Elin?
Boss ne zaman geliyor ki?
Arkadaşlar galiba 21'de geliyor. Hayır abi.
Nereden bakıyoruz? Buradan.
<laughs>
Buradan.
O şey, bunlardan bir tanesini alsak mı ki?
Paramız yetmiyor. Bir dakika bak, bunu alabiliyoruz.
Aa bak.
Bunu alabiliyoruz. Bunu alabiliyoruz.
Şunu.
Bak üzerine dokun. Tamam.
Tamam aldın. Arkadaşlar bu çok tatlı. Son bekliyorum. Helin bu.
Hangisini alalım? Bu.
Niye?
Bu daha güçlü.
Boss. Hem boss'a geldin. Hem boss'a geldin valla. Hem yorulduğunda vur, tamam. Vurma ona.
Oley.
Arkadaşlar boss'u öldürdük.
Ama zordu.
Evet.
Bir canım kalmıştı. Hemen
Evet arkadaşlar.
devam ediyoruz. Boss bölümünde geçtik.
Arkadaşlar inşallah 27. boss'a gelmeyiz. Arkadaşlar 27. boss diğer bosslardan daha büyük.
Düştüm. Düştüm.
Anladın Elin?
Ne yapıyoruz? Ne oldu şu an? Niye büyüdü? Kutuyu nasıl götüreceğiz?
Ha bir dakika.
Ha anladım Eli. O tuşun üstüne bir bas, belki bir şey olur.
Bu açılacak. Onu nasıl açacağız? Heh.
Arkadaşlar ben onu söyleyecektim de eline. Helin yaptı. Hemen sana söyleyecektim. Ne diyor? Ne diyor? Arkadaşlar ben de oynayacağım.
Bak.
Şimdi arkadaşlar bakalım.
Level 17.
Hii, çok zor.
Bilmiyorum yani.
Arkadaşlar Helin'in söylemesi lazım. Eğer söylemezse
Uf Siraç, bu vallahi çok zor. Sen söyleyeyim.
bence de. Nasıl arkadaşlar? Anladım. Şimdi şuradan oraya zıplamalıyım. Bak şuraya arkadaşlar.
Tamam. Şimdi o kutuyu oraya götür.
Zaten. Arkadaşlar ben anladım bu oyunu.
Oha bulut. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar neden yapmışlar söyleyeyim mi? Çünkü ölmeyelim diye. <laughs>
O gelmesini bekleyeceğiz.
Arkadaşlar aynı Red Ball 4 gibi. Değil mi?
Ama Red Bull 5.
Arkadaşlar oynadım. Öldürdüm onu arkadaşlar. Ha, bak ben tamamen dondu yıldızımız. Ve görüşürüz diyor. Sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar bakalım.
Basma. Bekle.
Tam şu üstte bas. Ben de arkadaşlar yeni oynayacağım. Arkadaşlar burada biliyorsunuz ki left deve kaç?
Bak.
Hadi bismillah.
Siraç ne yapıyorsun? Hızlı olma.
Hadi bismillah.
Koş koş koş. Tamam.
Hadi bismillah.
Örümcek.
Önce arkadaşlar biraz sıkıntı. Kaç canım kaldı?
Daha var. Ama bir canın kaldı.
Arkadaşlar son.
Hadi koş koş.
Çıkamıyorum. Heh. Arkadaşlar bir canım kalmıştı. Değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar başladı. Hele.
Bir dakika.
Arkadaşlar başladı.
Yıldız.
Ha bulutlar şey.
Dur bu tekrar gelsin. Hızlı gel. Hızlı ol. Arkadaşlar çünkü bulutlar dayanamıyor.
Ya.
Yıldızı alamadın ama. Ama o yıldızı da almalısın. Önce gitsin bir. Arkadaşlar Helin galiba oyunu bilmiyor. Öldün öldün gitti de baktı. Nerede doğdun? <laughs> Helin. Hadi bismillah dedi. Uçtu gitti. Zıpla.
Hı.
Elmen olsa ben o bölümde olsam zıplayarak giderdim oraya. Ben
Hala zor değil, çok kolay.
en daha sen 70-40 gibi gelsin. Sıra bende.
Hı.
Oyna. Ne oyna?
Bonus.
Boss'ta en bolsa daha çok var.
Hay bu bonus. Bir sürü para veren.
Arkadaşlar bir de daha aynı boss'u Helin yaptı çünkü ben yapamazdım. Değil mi? Arkadaşlar biraz zor bu. Çünkü hep arkadaşlar bunda hiç yıldız treniniz yok. Keşke bakın.
Ne kadar aldık?
Çok az.
Hadi sıra sende. Hadi.
Ne diyor şu?
Level 21 ve zor oldu herhalde. O paralar.
Zaten. Arkadaşlar bakın izleyin. Bakın izleyin. Bakın arkadaşlar.
Git.
Otomatikten kendisi dönüyor. Bakın arkadaşlar.
Ora.
Olmaz. Zaten oraya atlıyordum. Arkadaşlar yıldızlar önemli. Şahil geldi.
Şahin.
<laughs>
Alta alta.
En oraya da gittim. Ne diyor yıldız?
Devam. Canın yok ha. Ölme. O yıldız nasıl alacak? Canın yok ha, ölme. Öyle alamazsın Siraç.
Aldım. Hani alamamışım?
Oy.
Eyla oradan atlaman gerekmiyor.
Eğlen. Yıldızlar önemli. Arkadaşlar bu oyunda en önemli şey yıldız.
Hı hı. 20
Galiba. Arkadaşlar o birazcık çıksın. İşte gidiyorum. Bir şey demeden ayrıldık demeden.
Bu çok kolaydı.
Ama yıldız almamalı. Zıplama. Hem canavarın üstüne atlasın ölüyor.
Edemiyor.
Ha, basılı tutacaksın bir de. Ha, oradaki yıldızı almalısın da.
Ha tamam bir dakika.
Ne yapıyorsun? Oynamayı bilmiyor.
Bir göstereceğim.
<laughs> Gerçekten oynamayı bilmiyor. <laughs> Basılı tutacaksın zıplamaya. Arkadaşlar sıra kimde?
Sen de.